Tanınmamak için türlü numaralar çeken hırsızlar bu kez çarşafa büründü. Ne buldularsa çalıp kaçtılar ama polis tetikteydi. Çarşaflı hırsızlık çetesi kısa sürede çökertildi.
Çarşaf giyip kamufle oldular, evlere girip altın, para, değerli eşya ne buldularsa çalıp kaçtılar. Beşi kadın, ikisi erkek hırsızlık çetesinin hedefinde Başakşehir ve Küçükçekmece'deki dokuz ev vardı. Kadınlar dikkat çekmemek için çarşaf giydi, yüzlerini maskeyle kapattı. Çete üyeleri girdikleri evlerden çaldıkları değerli eşyayı valize doldurup kayıplara karıştı. Onlar yakalanmayız diye düşünse de polis adım adım takipteydi. yüz doksan bin liralık hırsızlık yapan o çete yakalandı. Altısı tutuklanarak cezaevine gönderildi.